Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size dişlerimiz için bir tane E F T çalışması tavsiye edeceğim. Bu çalışmanın adını Mutlu Dişler koydum. Şimdi başlayalım çalışmamıza. Ellerimiz kalp şifa duruşunda olsun. Gözler kapalı. Önce üç tane derin nefes alıp verelim. Ve şimdi dişlerimizi eksi onla artı on arası bir ölçekte ne kadar mutlu hissediyoruz bunu ölçelim. Aklımıza ilk gelen sayı doğrudur. Bunu doğru kabul edelim. Benimki eksi altı mesela. Çünkü dişlerimde gerçekten tedavi olmama rağmen ağrıyan bir bölge var ve, e, tedaviden sonra bile değişmedi. Tekrar dişçiye gitmeyi planlıyorum. Bu çalışmayı da o yüzden aslında kendim de boş vakitlerimde kendim için yapıyorum. Bu yüzden sizlere de öneriyorum. Şimdi mutlu dişler olarak pozitif bir E F T çalışması yapacağız. Ben eksi altı olarak hissediyorum dişlerimi. Bakacağım şimdi eksi on ile artı on arası bir skalada dişlerimi artı bir puanda mutlu hissedebilecek miyim? Mesela artı beş, artı yedi, artı on gibi. Mutlu dişler. Başımın tepesiyle başlıyorum. Mutlu dişler. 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 Çok mutlu dişler. O geldi şimdi. Bunu söylemek istedim. Benim mutlu dişlerim. Benim dişlerim mutlu. Ellerimi kalp şifa duruşuna koyuyorum. Tekrar üç derin nefes alıp veriyorum. Mutlu dişler enerjisini yükseltmeye çalışıyorum. Ama bu bir niyet sadece. Bir zorlama yapmıyorum yani. Niyetim dişlerimdeki mutluluk hissinin artması. Ve tekrar puanımı ölçüyorum. Eksi beşe doğru geldi. Yani bir puan arttı bile. Benim mutlu dişlerim. Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Mutlu dişler istiyorum. Üçüncü gözle devam ediyorum. Mutlu dişler istiyorum. Kaş içleri, mutlu dişler istiyorum. Mutlu dişler istiyorum. Mutlu dişler, mutlu dişler istiyorum. Enerji hareket etmeye başladı bile farkındaysanız. Mutlu dişler enerjisi, mutlu dişler, mutlu dişler.
Mutlu dişler enerjisi. Mutlu dişler enerjisi. Mutlu dişler enerjisi. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler enerjisi. Mutlu dişler enerjisi. Mutlu dişler enerjisi. Tekrar ellerimi kalp şifaya koyuyorum. Mutlu dişler enerjisini yükseltmeye niyet ediyorum. Ve şimdiden aslında ölçmeden bile eksi dörde doğru ilerledim aslında. Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Mutlu dişler enerjisi. Bir elim göğsümde, bana daha iyi geldi, enerji verdi. O yüzden kaldırmıyorum. Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Mutlu dişler enerjisi. Benim mutlu dişlerim. Çok mutlu dişler. Mutlu dişler. Pozitif E F T'de farkındaysanız pozitif bir kelime kullanıyorum, bir cümle. Yani ne olmasını istiyorsam hayatımda onu kullanıyorum. Hatta şu, şunu sorabiliriz. Dişlerin nasıl değil, mutlu değil. O zaman mutlu dişler olarak pozitif E F T'yi çalışabilirsin. Bu temel E F T konusuydu aynı zamanda. Hatırlayın, e, temel E F T eğitimi alanlar. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Ben şu an eksi üçe geçtim bile bu arada. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Esneme hissi falan geliyor ama hani biraz, e, videoda aynı, hep aynı anda hepsini gösteremediğim için tutuyorum. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Ellerimi tekrar kalp şifaya koydum. Şimdi aslında eksi ikiye geldim bile. Üç nefes alıp veriyorum tekrar. Enerjimi dengeliyorum aslında. Dişlerimle ilgili hissettiğim daha olumsuz hisler azalmaya başlarken daha olumlu hisler artmaya başlıyor. Ya da dişlerimle ilgili enerji akışında bir dengesizlik varsa o toparlanmaya başlıyor. Akapunktur noktalarına vurmaya devam ettikçe mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Dişlerimle ilgili kendimi şu anda daha iyi hissediyorum açıkçası. Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Benim mutlu dişlerim.
Benim, hatta sağlıklı demek istedim şimdi artık. Benim sağlıklı ve mutlu dişlerim. Belki de sağlıklı olduğu için mutlular. Benim sağlıklı dişlerim. Benim sağlıklı ve mutlu dişlerim. Bu arada şimdi skalaya da eksi birde hissetmeye başladım kendimi. Ta eksi beşten, eksi altıdan geliyorum, hatırlayın. <sighs> Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Baş, baş parmağımla devam ediyorum. Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Şimdi kalp şifayı atlıyorum. İki tur üst üste yapacağım. Mutlu dişler, mutlu dişler enerjisi, mutlu dişler. Ee, hatta doktorumu hatırlamaya başladım. Çünkü doktorum benim dişlerimin mutluluğu için bana yardımcı oluyor. O da benim enerji alanımda şu anda belirmeye başladı. Mutlu dişler, mutlu dişler. Yani ikimiz birlikte benim dişlerimin mutluluğuna sanki katkıda bulunuyoruz gibi hissetmeye, düşünmeye başladım. Mutlu dişler. Ve artı bire geçtim bu arada. Mutlu dişler, mutlu dişler. Baş parmaklarımla devam ediyorum. Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler. Mutlu dişler. Benim mutlu dişlerim, canım dişlerim. Ellerimi tekrar kalp şifaya koyuyorum. Şu anda artı iki hissediyorum dişlerimi mutlu olarak. Yani nefese gelmeden bile hızlı bir şekilde yükselmeye başladı dişlerimle ilgili enerji. Hafif bir ağrı vardı, o azaldı bile. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Şimdi dikkatimi biraz daha dişlerime yöneltiyorum. Şimdi videoyu çektiğim için bir parça dikkatim de videoda aslında. O yüzden giderek turlu vuruşlarımı yavaş ve sakinleştiriyorum. Daha derinleştirmek için. Gözlerimi de kapattım. Çünkü orada az önce böyle ağrıda bir dönüşüm hissedince açıkçası biraz destek vermek istedim. Bakalım olumlu olan tarafta, yani artı bir, artı iki hissetmeye başlamıştım. Ne kadar daha hızlı ilerleyeceğim. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler. Mutlu dişler.
Mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişler, mutlu dişlerim. Tüm bedenimde canlanan bir enerji var şu anda. Giderek kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. Artı üçte hissediyorum. Hatta artı dört. Ellerimi kalp şifa duruşuna koyuyorum. Üç derin nefes alıp veriyorum burundan. Son bir tur yapacağım. Dörtteydim en son. Şöyle beş altı gibi hissettiğim dişlerimi ve çok büyük bir bu arada enerji değişimi var. Sağ dişimde çünkü implant var ve o genelde böyle ağrı yapıyor. Ee, ve o ağrıda çok belirgin bir değişim var şu anda. Uzun bir süre sonra. Çünkü bu egzersizi sizinle yapmak için <laughs> saklamıştım. Bugün bu ağrıyı. Ee, çok belirgin bir rahatlama var. Elbette ki bugün bu yaşadığım artı his kalıcı olmayabilir. Yani genel olarak ağrılarımda bir düşüş olabilir ama hani sıfırlanmamış olabilir. O yüzden ne yapmam lazım? Ağrım oldukça tekrarlamam lazım. Böylece her gün ağrıyı eksi beşlerde hissediyorsam, değil mi? Yani mutluluğu eksi beşlerde hissediyorsam dişimdeki. Böylece her gün o eksi beş olan şey belki eksi üçe yaklaşır. Bir süre sonra sıfır olur. Bir süre sonra artı bir şey hissetmeye başlayabilirim. O yüzden düzenli bir çalışma yapmak gerekebilir. Bir gün yapıp bırakmayın. Devam edin, takip edin kendinizi. Bu bir örnek sadece. Bu skalada ağrıyı ölçme ya da mutluluğu ölçme meselesi zaten hani eğitimde anlattığımız bir konu. Şu anda biraz kafa karışmış olabilir bilmeyenler için. Ama onun da bir mantığı var. <sighs> Ben kendimi burada çok daha iyi hissediyorum. İnanılmaz iyi hissediyorum. beş altı gibi enerjim. Ellerimi tekrar koyuyorum kalp şifa duruşuna, son kez derin bir nefes alıp veriyorum. Bu enerji yükselmesinin keyfini çıkartıyorum. Evet. Ve bu arada şöyle bir şey hissetmeye başladım. Ee, dediğim gibi zaten hani bu çalışmayı çok öneriyorum. E, şu anda ben de yaptım ya çalışmayı. E, daha fazla yapmak konusunda kendimi daha da motive hissediyorum. İyi ki de yaptım, iyi ki de size önerdim. Ee, özellikle temel E F T eğitimi alanlar, tabii ki E F T uzmanı eğitimi alanlar da dahil. E, bu çalışmayı yapın lütfen. E, aynı şekilde daha önce benden E F T ile ilgili bireysel seans almış olan arkadaşlarım da E F T noktalarını hatırlıyorlardır. Hatırlamıyorsalar bile bu video ile beraber hatırlamışsınızdır. Hatır, bir şekilde hatırlatmış oldum bütün noktaları.
E, lütfen bu çalışmayı deneyin. Sonra bana yazın görüşlerinizi. E, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Namaste.